Aa, babacığım sen niye geri döndün?
Cüzdanımı unutmuşum ya.
Ben getirirdim.
Ha? Ha?
Sen girmeseydin.
Ee, Aylak bakkal, ne yaparsın?
Bak baba, kahveye gitmedim. Buradayım.
Görüyorum gitmemişsin.
Baba, hazır gelmişken şu benim kahve puanı peşin alsam mı?
Tabii ki Tomruk Paşa. Kahveye gitmemişsin ama kahveyi buraya getirmişsin. Defolun gidin lan buradan. Hepinizi gebertirim terbiyesizler.
Dur baba, ne yapıyorsun?
Atacağım kafayı.
Ya arkadaşlarım onlar benim.
Arkadaş ha, arkadaş ha. Atıcı. Kızım bana bir kağıt kalem getir da şu puan durumuna bir bakalım. Liglerin bitmesine az kaldı. Acaba bu Tomruk Paşa küme düşecek mi, düşmeyecek mi?
Peki baba.
Baba, bari bir playoff hakkı tanısan bana.
Yok sana pilayof milayof. Sana sadece odun var. Bütün kahve puanlarını sildim ve seni küme düşürdüm. Bundan sonra kahveye çıkmayacaksın. Kahve puan da yok, anlaşıldı mı?
Deme baba.
Dedim, değiş o değiş. Patladı gitti.
A T V YouTube kanalına abone olun, hiçbir şeyi kaçırmayın.